Sorularla Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda borsada yapılan hatalar nelerdir, borsa riskli midir sorusuna cevap veriyoruz. Borsa yüksek riskli yatırım araçlarından birisi olarak görülür. Ancak bu risk hiçbir şey bilmeyenler için geçerlidir. Borsada bilgi sahibi olanlar için risk düşüktür. Peki borsada yapılan hatalar nelerdir? bir. Tarihi zirveden alım yapmak. Borsadaki hisseler hiç yükselmediği kadar yükselmiş ve tarihi zirvesine çıkmış olabilir. Yüksekten alım yapanlar düşüş görünce moral bozukluğu ve üzüntü yaşayabilir. Bu yüzden hangi seviyeden aldığınız çok önemlidir. iki. Kulaktan dolma işlem yapmak. Borsada tüyo peşinde koşanlar manipülasyona maruz kalabilir ve yanlış hisseyi alabilir. Medyanın gazına gelerek hisse senedi alınmamalıdır. üç. İhtiyacın olan parayla yatırım yapmak. Borsada sakin kalabilmek için ihtiyaç olmayan parayla yatırım yapılmalıdır. Borçla harçla borsaya girilmez. Borsa uzun vadeli yatırım aracı olarak görülmelidir. dört. Panik satışı yapmak. Borsada düşüş görünce paniğe kapılanlar, daha fazla düşecek korkusuyla zararına satış yapmaktadır. Düşüşlere dayanamıyorsanız borsadan uzak durmalısınız. Ünlü borsacı Warren Buffett şöyle demiştir.
Hissenizin yüzde elli değer kaybetmesini paniklemeden seyredecek güce sahip değilseniz, hisse senedi piyasasına gelmeyin.
beş. Analist dinlemek. Analistler ekonomik tetikçi olabilir ve yükseliş beklenirken düşecek diyebilirler, düşüş beklenirken ise daha fazla yükselecek diyebilirler. Analist dinlemek yerine kendiniz analiz yapabiliyor olmalısınız. Borsayı risksiz hale getirmek için teknik analiz ve temel analiz öğrenmelisiniz. Hızlıca öğrenmek için açıklamadaki linke tıklayıp e-kitap indirebilirsiniz.